Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Serimizin üçüncü videosundayız. Bu videomuzda uygulamalı olarak edit yapacağız inşallah. Şimdi e, o adımları birer birer gidelim. İlk başta biz e, ayetimizi belirliyorduk. Ben Taha suresi kırk altıncı ayeti yapacağım inşallah. Ayetimi belirledim. Kâle lâ tehâfâ inneni ma'akuma esma'u ve ara. Google'dan yazıyorum. Taha suresi kırk altıncı ayet. Diyanet'in sitesinden de yararlanabilirsiniz. Kur'an mealinden de yararlanabilirsiniz. Fark etmiyor. Diyanet'i açayım. Kur'an mealinde biraz daha fazla e, meal var. Oradan yararlanmanızı da sizlere tavsiye ederim. Buradan geliyorum kırk altıncı ayet. <clears throat> Benim yapacağım ayet şurası. Evet, şimdi e, ayetimi açtıktan sonra InShot'a giriyorum. InShot uygulamasında ayetle ilgili yapacağım videoyu indirmiştim daha önceden. Buradan e, taslak olarak mı kaydetmiştim? Videom buydu, benim indirdiğim videom. Şimdi buradan ilk başta benim tuvalimi ayarlamam lazım. dokuz on altı boyutuna getireceğim. Şimdi buradan bunu bu şekilde ortalamaya çalışıyorum. Ha, bunun tuvalini ayarladıktan sonra ikinci kısmımız bizim ses koyma kısmı. Şimdi buradan e, müziğe basıyorum. Ben size bir numara yazmıştım. Onunla irtibata geçersiniz. Oradan size e, koyacağınız sesleri atar. Yani ayeti siz ona söylersiniz. O size e, ses ayarlar. Sıkıntı yok o konuda. E, şimdi ben burada bir videodan ses ayıkla yapacağım. Ben bu videoyu daha önceden hazırlamıştım. Şu videoydu. Heh. Sesimi buradan alıyorum. Kâle lâ tehâfe inneni ma'akum esma'u. Gördüğünüz gibi sesimiz kısa, videomuz uzun. Şimdi bunu nasıl ayarlıyoruz? E, hıza geldik. Hızdan buradan videoyu biraz hızlandırıyorum. Artık siz onun süresini, ben bunu bildiğim için iki kırk filandı. Süresini böyle ayarladıktan sonra biraz ses ile şeyi aynı hizaya getirirsiniz buradan. Tamam. E, bunu da ayarladıktan sonra başa geliyoruz. Şimdi bizim e, şimdi biz burada e, ayetimizi dinleyeceğiz. Videomuzu oynatıyoruz.
قال لا تخافا
Kâle lâ tehâfa dedi. Tam inneniye geçerken buradan bölüyorum. Şimdi ben e, bunu neden yapıyorum? Şimdi bakıyorum benim e, koyacağım ayet kâle lâ tehâfa inneni ma'kuma esma'u ara. Altı kelimeden oluşuyor. Hepsini bir kereden koymaya çalışsam ekranda fazla yer kaplayabilir. Onun için ayeti böyle böyle koyuyorum. Burada iki kelime koyacağım. Kâle lâ tehâfe kısmını, sonra inneni ma'kuma kısmını, sonra esma'u ve ara kısmını. Bunu kendiniz belirleyebilirsiniz. Şimdi ondan sonra devam ediyorum.
إنني معكما
Bir dakika. Ha, bakın tam şurada esma'u diyor. Bölüyorum. Buradan da bölüyorum. Şimdi bölme işlemim bitti. Şimdi geldim ayeti koyma işlemine. Ayetleri koymadan önce e, ayetlerimiz ekranda daha iyi belli etsin diye bir tane siyah gradient ekliyorum buradan. Bunu böyle büyüterek okeyliyorum. Video sonu yapıyorum. Video başı olarak ayarlıyorum. Ondan sonra geliyorum ayetleri eklemeye. Şimdi giriyorum. Bu kadar e, neredeydi ayetimiz? Dur, ha, şurası. Kâle la tehâfe. Bu kısmı ekleyeceğim. Burayı kopyaladım. Şimdi geliyorum buraya kâle la tehâfe'yi yapıştırıyorum. Ondan sonra şöyle fontlarımızda e, farklı fontlar var. Ben o fontları da sizlere göndereceğim inşallah. InShot'ta bulam, e, pek font bulunmuyor. Ben indirmiştim. Getirdim bunu ortaladım. Şuradan bunu klip sonu yapıyorum. Tam kestiğim yere denk geliyor. Ondan sonra giriyorum devamına. İnneni ma'kuma. Burayı da kopyalıyorum. Buradan artı metine basıyorum. E, İnneni ma'kuma. Gördüğünüz şu e, bir tane dik esre işareti var. Orada bir elif olduğundan dolayı bu böyle bozuk olabiliyor. Orayı silerek Arapça klavyeden e, şuradan normal esreyi ek-, bir dakika. O bozulma olabiliyor. Onu şu şekilde düzeltebilirsiniz. İnneni ma'kuma. Bunu ekledim. Burada klip başı. Bunda klip sonu yaptım. Ondan sonra kaldı Esma'u ve Era kısmı. Kopyaladım. Esma'u ve Era kısmını da getiriyorum. Şuradan Esma'u ve Era kısmını koyuyorum. Bir de ayet numarasını koyacağım. Biraz boşluk bırakıyorum. Şu şekilde. Ha, bu şekilde bunu koyduktan sonra klip başlangıcı yapıyorum. Sonra bir şey daha ekliyorum. kırk altıncı ayette kırk altı yazıyorum buraya. Onu da böyle bunun hizasına biraz daha ufaltarak getirdim. Klip başlangıcı yapıyorum. Ondan sonra şimdi çıkartmaya giriyorum. Ben bunu video yapacak arkadaşlara bu çıkartmaları göndereceğim. Buradan bunu küçültüyorum. Bu ayet secaventini e, ayet numarasının üzerine getiriyorum. Bunu da okeyliyorum. Klip başlangıcı yapıyorum. Tamam. Buradaki işimiz bu kadar. E, ondan sonra şimdi Kâle lâ tehâfe'ye giriyorum. Burada düzenleye basıyorum. Giriş olarak ekliyorum animasyonunu. Yani videonun başında var. Bir de buradan geçerken böyle hafiften kayboluyor. Sonra inneni ma'kum'a giriyorum. Burada hem giriş hem çıkış ekliyorum. İlk koyacağımız yerde sadece giriş, ortaların hepsine giriş çıkış, en sonda da sadece çıkış olacak şekilde. Buradan e, sadece çıkış yapıyorum. Girişi ekledi. Buradan girişi kaldırıyorum. Sadece çıkış olacak şekilde. Ondan sonra ayet numarasına giriyorum. Onu da aynı şekilde sadece çıkış yapıyorum. Girişi kaldırıyorum. Sonra duracağa geliyorum. Duracağı da aynı şekilde sadece çıkış yapıyorum. Ve burada e, Arapça kısmı bitti.
Arapça kısmını bitirdik. Şimdi geliyorum. Ee, ha, şimdi geliyorum burada bu e, mealin Türkçe kısmını eklemeye. Burada Allah buyurdu, korkmayın, bilin ki ben sizinle beraberim. Kâle lâ tehâfa. E, Allah buyurdu, korkmayın. Buradan Allah buyurdu korkmayın kısmını alıyorum. Veya e, isterseniz e, Kur'an meali sitesinden de yararlanabilirsiniz. O siteyi açayım. Orada daha fazla meal var dediğim gibi. Bu, buradan açıyorum. Ee, mesela Allah şöyle buyurdu, korkmayın. Veya burada bakayım. Heh, mesela şu meal hoşuma gitti. Allah buyurdu ki korkmayın. Buradan bunu kopyalıyorum. Bunun meali bu şekilde ya. Allah buyurdu ki korkmayın. Bir tane de virgül vardı orada. Ee, bunu ekledikten sonra bu biraz büyük oldu tabi. Bunu böyle elimizle küçültüyoruz. Bunun hizasına getiriyoruz. Allah buyurdu ki korkmayın. Ondan sonra bunu klip sonu yapıyoruz. Bunun e, animasyonu da aynı şekilde sadece giriş olacak. İlklerde sadece giriş, diğerlerinde e, ortadakilerde giriş çıkış, en sondakinde sadece çıkış. İnneni ma'akuma e, zira ben sizinle beraberim kısmına geldik şimdi. Zira ben sizinle beraberim. Burayı kopyalıyoruz. Kopyala. Buradan sonra artıya basıyoruz. Bunu çıkartma olarak ekledik. Ee, çıkartma olarak ekledikten sonra bunu da böyle küçültüyoruz. Mesela daha önceki ayetin şey buradan bakıyoruz mesela diyelim T T sekiz. Önceki de sekizdi herhalde. Hayır, o biraz daha küçükmüş. Yani ona göre ayarlıyoruz. Veya şu mesela Arapçaları biraz daha büyütebiliriz. O sizin artık durum e, şeyinize bağlı. Görsel zevkinize bağlı. Küçük yapmanız daha iyi olur. Çünkü paylaşınca zaten bu ekran şimdi büyüyecek ya, ondan dolayı. İnneni ma'akuma, ben, zira ben sizinle beraberim. İşitir ve görürüm. Son kısmı da görürüm. Kopyaladık buradan. Getirdik şu son kısma. İşitirim ve görürüm kısmını. Bunda bu, bu da büyük tabi. Bunu da küçültüyoruz. Yani hepsinin aynı hizaya gelmesine dikkat edin inşallah. Klip başlangıcı. Bunu da sadece çıkış ekliyorum. Girişini kaldırmam lazım. Sadece çıkış. Bundan sonra şu anlık işimiz pek kalmadı. Bunu klip başlangıcı. Heh.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Ben burada bunun giriş çıkış olmamış galiba. Fark ettim bunu. Ha, tamam. Bunu hallettikten sonra şimdilik buradaki işimiz bitti. Bir dahaki videoda e, sığınağım Kur'an çıkartmasını, e, videonun boyutunu düşürmeyi ve ses efektini nasıl ekleyeceğiz onu anlatacağım. Dördüncü videoda görüşmek üzere.